Abi hoş geldin.
Uğur Yapıcı, merhaba.
Nasılsın? Merhaba abi. Nasıl gidiyor?
Gitmiyor, koltukta oturuyorum sürekli.
Tokyo Olimpiyatı.
Sürekli oturuyorum hiç. Basketbol, voleybol, tek pota basketbol. <laughs> Aklına ne gelirse. Eskrim, atıcılık.
Ama sonuçlardan <laughs> bağımsız ne çıkarsa çıksın büyük bir gurur duyuyoruz.
Voleyboldan bahsediyorsun yoksa genel mi?
Hem voleybol hem okçuluk, mesela takım oyununda madalya alamadık belki ama dördüncü olduk. Yine de Mete de olsun, diğer sporcularımız da olsun. Hepsi bizim gururumuz.
Zamanla algımız değişti. Ben 1984'te 16 yaşındaydım. Los Angeles Olimpiyatları vardı Amerika'da. Rusya'nın boykot ettiği. Evdeydim. İşte babam işe gidip geliyor. Yani evde kalıyorum ben. Sabahtan akşama kadar TRT'de bir de gündüz yayın da yapıyordu o dönem. Akşama kadar olimpiyat izliyordum. Ama toplumda böyle bir olimpiyat konuşmasını hatırlamıyorum. 88'de Seul Olimpiyatları oldu. Naim Süleymanoğlu öyle bir enerji yarattı ki herkes olimpiyatla ilgilenmeye başladı. Hatta bir tane Turgut Aykaç'tı sanıyorum, boksörümüz bronz madalya aldı. Onu unutamıyorum, inanılmazdı. Olağanüstüydü gerçekten. 84'te ise Reşit Karabacak rahmetli güreşçiymiş. Üzerinden bir algı vardı. Reşit alacak gelecek diye birinci turda 30 saniyede Amerikalıya yenilmiş, bir de kolu kırılmıştı. Yani büyük bir hayal kırıklığıydı. Toplumda 88'de Naim Süleymanoğlu ile karşılık buldu. 92'de biraz Barcelona bakın nasıl değişti olimpiyatla diye karşılık buldu. İşte 96 Atlanta'da biraz biz de acaba böyle miyiz? Neyse Atina'dır, arkasıdır, şudur budur, adaylıktır. Aday olduk. Olimpiyat ruhunu İstanbul'da yaşa, bir elin Avrupa'da, bir elin Asya'da olsun diye de bir şarkı vardı. Ama şimdi yeni bir kuşak var Türkiye'de de. Herkes olimpiyatı izliyor. Herkes olimpiyatla ilgili fikir sahibi. Çünkü spor kültürü çok ideal olmasa bile gelişti. Şimdi insanlar ekran karşısında izliyorlar, her sporu izliyorlar ve hepsi artık olimpiyatta bizim sadece güreşçilerle madalya alma potansiyeli olan 1948'de tarih yazmış olimpiyat takımıyız düşüncesinden uzakta gururla bakıyorlar. O yüzden ben de mutluyum, sen de mutlusun, Mücahit de mutlu, Hakan da mutlu. Hepimiz mutluyuz yani, ne olursa olsun yani. Bizim ekip mutlu, onu görüyorum. Yazışmalarımızdan en azından o çıkıyor ortaya.
İzleyicilerimiz bu yayını izlerken muhtemelen ayın 28'i olacak ama İtalya maçı vardı. Onu geride bıraktık. Aslında iyi mücadele ettik ama maalesef istemediğimiz bir sonuçla ayrıldık. Aslında bu hikaye, bu serüven Çin maçıyla başladı. Yani dünyanın belki de en iyi takımını mağlup ettik. Çok tarihi bir zaferdi bizim için. İtalya maçında da bambaşka umutlarla başlamıştık ama en azından bu maç için olmadı. Sırada Amerika var, sonra Arjantin, sonra Rusya. Peki kadın voleybol takımını nasıl yorumlarsın abi?
Eurovision'da 8-10 puan aldığımız ama milletçe ekran karşısında toplandığımız zamanlar vardı. Şarkıyı beğen beğenme. Birliktelik ruhu oluştururdu. Voleybol milli takımı bundan sonra hiç maç kazanmasa bile birliktelik ruhu oluşturdu. Ve toplumun vicdanında şöyle bir şey var. İşlerini düzgün bir şekilde yapmış, buraya kadar getirmişler. Donanımlılar. Tesadüfen kazanmıyorlar. Olimpiyatta tesadüfen kaybedebilirsin. Ama kazanma potansiyelin de var. Yani İtalya maçından sonra biz buradayız senle. Maçı zamanı geri al, bir daha oynat, 3-1 biz kazanabiliriz. Arada bir oyuncu tabii bir farkı var. Nijeryalı müthiş bir fark yarattı tabii ki.
Egonu.
Yani Messi'li Barcelona'ya karşı oynuyormuşsun gibi. Ama iyi mücadele ettik. Dağılmadık, parçalanmadık. Sonuna kadar kafa kafaya gittik. Ben şeyi çok sevdim. Türk Bayan voleybol takımıyla Türk milleti arasındaki duygusal bağ çok güçlü. Olağanüstü kuvvetli bir bağ oluştu. Bu bağ, hani birisi benim tweetlerimin arkasında arkadaşlardan bir şöyle yazmış. Yani baba kızına karşı nasıl duyuyorsa millet de öyle bakıyor. Hayır, o değil. Gurur duyuyorsun. Yani siz bir yerlerde ben hayatı devam ettirirken çalışıyorsunuz ve iyi çalışıyorsunuz. Belli ki ortaya çıkardığınız ürün çok iyi. Allah razı olsun. Ben helal ediyorum hakkımı dedirtiyor. O duygusal ilişki öyle kurulur. Kazan kazanma fark etmez. Türk milli futbol takımıyla onları kıyaslamanın artık ne kadar doğru olduğu konusunda kafamda çok soru işareti var Uğur. Çocuklara da çok yüklenmek de istemiyoruz aslında ama ortada da çok büyük bir fark var. Guidetti abi bizi güncel tutmuş. Grup psikolojisi çok iyi. Yani kaybettiğimiz İtalya maçında bile Eda bazen çıkıp tek ayakla tak diye bir smaç vuruyor. Diyorsun ki tamam kaptan var. Bir dakika. Her şeye hakim. Teker teker bütün kızların ismini yaptıkları işlerle anlatmak isterim ama kaptanı ön plana çıkarak anlatayım. Ve birliktelik ruhu çok güzel. Yani bizim tamamen Türk kızları bunlar. Yani devşirmemiz yok. İtalya takımına baksana Nijeryalı var bir tane, Fil Dişi Sahilli var, Alman var, Bulgar var. Yani onlar bir kozmopolit takım kurmuşlar. Yani şu da olabilir. İtalya göç almıyor mu? Alıyor. Balotelli de İtalyan. Bir şekilde o mültecileri veya oraya çalışmaya gelenleri kendi nüfusundan milli takıma alabiliyor mu? Alıyor. Bir çalışma yapıyor mu? Yapıyor. Ama bizim lig yapımız çok kuvvetli. Vakıfbank'la Fenerbahçe'nin büyük yatırımları var. Yani eğri durup eğri oturup doğru konuşmak lazım. Yani bunun temelinde sürekli uluslararası temasta bulunan sporcuların, takımların, Vakıfbank'ın ve Fenerbahçe'nin büyük katkısı var. Ben şeye nasıl bakıyorum biliyor musun Uğur meseleye? Guidetti sadece A milli takımı orada yönetmiyor. Yani sen çık sen gir, şimdi pasörsüz oynuyoruz'a girmiyor. Tamamen Türk halkıyla bağlantı kuruyor. Yani okullara git, bir sürü hikayesi var biliyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kız okulları, Anadolu'yu dolaşıyor. Yani bu sporun ciddi bir spor olduğunu halkın kafasında o gücüyle, iradesiyle ortaya koyuyor. O bakımdan çok şanslıyız. Sarsılmaz bir milli takım bu takım. Çin karşısında Eda Erdem'in söyledikleri de çok aslında tarif ediyor Uğur. Yani çıktıktan sonra dedi ki Çin çok kötü günündeydi, biz de çok iyi günümüzdeydik dedi. Yani şunu dedi, anlayana tabii ki. Çin'i yendik ama Çin kötüydü, biz çok iyiydik. Yani eğer Çin maçındaki formumuz olsaydı İtalya'yı yenebilirdik. Bence yenerdik de. Açıkça çok entelektüel bir şekilde akıl ve mantıkla konuştu bütün cümleleri, ben oraya takıldım. Dedi ki biz kazandık. Çok iyi günümüzdeydik. Yarın kötü de olabilir. Öbür gün çok daha iyi olabilir. Ama bu takım uluslararası standartlarda bitti. Ama milli futbol takımı uluslararası standartlarda değil. Plaj futbolu takımı değil.
Eda Erdem'in açıklamalarına baktığım zaman futbolda hani o gıpta ettiğimiz Almanlar, İngilizler var ya, benim aklıma onlar geldi. Kendisinin ne olduğunu biliyor, niteliği var, donanımı var. Tamamen global anlamda bir tekniğe, donanıma sahip ve bu yönde de bir açıklama yapıyor. Keza Giovanni Hoca ile ilgili de 2016'dan bu yana milli takımın başında ama doğudaki en ücra köşelere bile gidiyor. Amaç oradan voleybolcu almak değil. Amaç sporu sevdirmek, oradaki çocuğa, oradaki gelecek olan yeni nesile. Yani hoca bunu yapmayı başardı gerçekten ve bunun da meyvelerini şu anda voleybol takımından alıyoruz. Sonuç ne olursa olsun Bizim gerçekten çok büyük bir gururumuz haline geldi milli takım.
Voleybol ülkesi Türkiye diyorlar ya, bak %100 katılıyorum. Futbol ülkesi değiliz, biz voleybol ülkesiyiz. Küçük bir örnek vermeme müsaade et. Ben bir kasabada lise okudum. Anadolu'nun ortasında bir kasabada okudum. İlk şaşkınlığım sporla oldu. Lise öğretmenlerinden kurulu bir takım, Endüstri Meslek Lisesi öğretmenlerinden kurulu bir takım, İmam Hatip Lisesi öğretmenlerinden kurulu bir takım, Ticaret Lisesi öğretmenlerinden kurulu bir takım, Türkiye Elektrik Kurumu çalışanlarından oluşan bir takım, kaymakamlık personelinden oluşan bir takım, belediye personelinden oluşan bir takım, ne kadar kurum varsa esnaflardan oluşan bir takım, ilkokul öğretmeni, bayağı 8-10 tane takım bir voleybol turnuvası düzenlerdi. Kurallar çekilir heyecanla. Herkes takım elbisesini giyer ve kasabanın meydanına asılır. Herkes kurallara bakar. Şanslıyız veya şanssızız derler. İlk defa hayatımda bir voleybol maçının Anadolu'da kasabanın yarısı tarafından izlendiğini gördüm. Korkunç bir ilgi vardı. İnsanlar izleyemedikleri zaman da sabah koşa koşa gidip sonuçlara bakarlardı. Yine Tokat'la ilgili bir şey söyleyeyim. Tokat'ta bir hani belediyenin de desteklediği, geçmişte kendi ayaklarıyla ayakta, üniversitenin de desteğiyle ayakta kalan bir voleybol takımı Türkiye'nin en büyük takımlarından, mesela Ziraat Bankası ile bir maçı vardı, ona gittim. 3-2 Ziraat kazandı, 2-0'dan aldı. Bütün şehir kara borsada bilet arıyordu. Futbolda bunu göremezsin. Futbolda yok bu. Futbol maçları da izledim kasabalarda, Anadolu'da. Evet, bir takım insanlar topluyor ama akrabalar çıksa kimse kalmıyor geriye. Ama voleybola çok büyük ilgi var. Dolayısıyla Guidetti bu damara neredeyse fazlasıyla değer veriyor ve o damar daha da güçleniyor. Bu olimpiyat bize bir sonraki olimpiyat için daha çok insanın spora yönelmesini sağlayacak bir fragman gibi aslında. O yüzden çok keyif alıyoruz izlemekten.
Muhakkak. Ben de 6'lı 7'li yaşlarımda kaba tabirle taşradayken evet en başta futbola başlamıştım ama sonrasında büyük şehir olan Ankara'ya geçince yaptığım ilk spor da voleyboldu. Çok kısa bir süre de olsa ufak bir pasörlük deneyimim de vardı aslında. <laughs>
İnsanlar en azından plastik topla bile voleybol oynarlar.
Evet, evet, kesinlikle.
Herkesin yapabileceği.
Sokak aralarında bile o kültür yayılmıştı abi.
Kesinlikle. Yani bu Türk kızlarının yıllardan beri birikmiş çalışmalarının, emeklerinin geldiği nokta. 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda bahar kupaları vardı. Orada da korkunç bir izleyicileri olurdu ve orada da kafa kafayaydılar. Sadece şimdiki gibi imkanları yoktu. Bu arada geçmişte efsane olmuş baş antrenörümüz Cengiz Göllü'yü de rahmetle anıyorum burada. Olimpiyatla ilgili şöyle bir sıkıntım var. Bazı sporların milletçe herkesin, özellikle medyadakilerin, sosyal medya veya medyadakilerin teveccühüne mazhar olan spor ve sporcular var. Alkış kıyamet kopuyor. Bazı sporcularsa nedense aynı ilgiyi görmüyorlar. Yani spor seçmek, ben olimpiyat yayıncısıyım, spor gazetecisiyim, olimpiyat ruhunu alkışlıyorum diyen adama yakışmıyor. İki tane tekvandocumuz altın madalya alsaydı da fark etmeyecekti. İki tane bronz madalya aldılar. O coşkuyu görmedim. Bir takım insanların coşkusu var ama ayrıştırmayın ya bunu. Tekvando spor değil mi diyorsunuz? Hayır, tekvando spor. Yani bu ülkede spor odur değildir Tenis iyidir, öteki kötüdür. Bunlardan uzak durmak lazım. Ya bunlar çok tuhaf geliyor bana. Allah rızası için yapmayın bunu. Yani olimpik ruhuysa, olimpik yayıncısıysanız, olimpiyat ruhunu benimsemişseniz hepsi aynıdır benim nazarımda. Bu çok tuhafıma gidiyor. Hayretler içerisinde takip ediyorum. Başka bir evrendeymiş gibi. Hayır, tekvandocularımız gittiler, takır takır aldılar, geldiler. Amerika tarihinde ilk judo birinciliğini aldı. Amerika gazetelerine baktınız mı ne yazdılar diye? Yok. Tekvando ile ilgili yazılanlara baktınız mı mesela Fransa'da? Onlar bir şeye tutuyorlar. Siz aynı ağırlığı vermiyorsunuz. Neden vermiyorsunuz? Neyi beğenmiyorsunuz mesela? Buna çok tepkiliyim. Ve bazı hakikaten kişiler var. Beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattılar. L'Equipe gazetesini şey gösteriyorsunuz referans. Bakın böyle böyle yazmış diye. Ama L'Equipe sizin sevmediğiniz bir sporla ilgili olarak manşet attığı zaman görmezden geliyorsunuz. Bu ikiyüzlülüktür. Olimpiyatla ilgili tek çekincem ve kızgınlığım budur.
Buradan da Tekvando'da madalya alan Hakan Reçber ve sevgili Hatice Kübra İlgün'e de tekrardan tebriklerimizi iletelim.
İlk iki.
Onlar bizim gururumuz. Her daim de öyle olacaklar. Bu yollara gelirken de gerçekten çok büyük emek verdiler. Bunların da farkındayız. Geçtiğimiz gün bir canlı yayına katılmıştı Hatice Kübra İlgün. Annesi ve kardeşi ona sürpriz yapmış. Ben de izleyince gerçekten duygulandım. Çok güzel bir şey değil mi? Yani o kadar emeklerin karşılığı geliyor. Canlı yayında annesi, kardeşi geliyor ve kızlarını tebrik ediyorlar. Hem ülkemiz adına hem de kendileri için çok büyük bir gurur.
Babama verdiğim sözü tuttum dedi. Ne kadar güzel değil mi? Babama verdiğim sözü tuttum dedi.
Muazzam. Peki geçen hafta Hadi Ben Kaçtım'ı pas geçmiştik ama futbol gündemi de devam ediyor.
Evet.
İzninle biraz da kendi ligimize dönelim mi abi?
Bakalım. Dönelim.
Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray geçtiğimiz günlerde transferde artık biraz daha hızını arttırmış durumda. 3 transfer yaptılar. Sağ bek Sacha Boey, sol bek Patrick van Aanholt ve yeni bir artık 10 numara mı desem, 8,5 mu desem Alexandru Cicaldau. 3 tane transfer.
Cicaldau. Cicaldau.
Telaffuzuna bakmıştım ama Cicaldau diye.
Cicaldau mu?
Cicaldau dediler en azından.
Bir sürede onunla uğraşırız, ne olacak?
Değerli televizyoncu abilerimiz öyle dedi.
<laughs> Cicaldau. Ben de Galatasaray televizyonda gördüm galiba. Bir prononse eder misin ismini dediler. O da Cicaldau dedi. Ben de yanlış duymuş olabilirim.
Yanlışımız varsa haftaya düzeltmiş oluruz. Buradan izleyicilerimizden özür dileyelim. Öyle geçelim.
Sonuçta evet.
Önemli olan oyuncunun ne vereceği sahada.
Dao ile. Evet.
Nasıl buldun abi transferleri?
Ben tanımıyorum kendisini. O yüzden hani ahkam kesen tiplerden değilim ben. Transfermarkt'a bakıp bir iki tane videosunu izleyerek. Burada nasıl uyacağına bakmak lazım. Yani bana Chiellini Galatasaray'a geldi, nasıl oynayacak desem bile yorum yapmayı doğru bulmuyorum. Yani nasıl bir grup psikolojisinin içine düşeceği çok önemli. Yani İtalya'nın yakaladığı o muazzam grup psikolojisi, birliktelik ruhunun benzerini burada yakalayabilecekse eyvallah. Ama burada öyle bir şey çok kolay değil. Farklı farklı şeyler. Ama belli ki Galatasaray Rumen pazarına Hagi ve Popescu'nun da Becali'nin de şeyiyle yönelmiş durumda. O pazardan talepleri var. Sadece Türkiye'de hani Galatasaray'ın elindeki scout sisteminin değil aslında tamamının öyle ama tam olarak çalışmadığı kanaatindeyim. Mesela Van Aanholt sakatlık sıkıntısı olan bir oyuncu. Ben anlattım, çok maçını da anlattım. Biliyorum da oyuncuyu. Yani sakatlık sorunu yaşadığın zaman büyük takımlarda sorun oluyor. Bir risk.
Diğer oyuncu eğer Rennes bir oyuncuyu seçtiyse iyi fiyata satmak için seçmiştir. Gerçi geçen sene Rennes'de oynamadı ama potansiyeli var demek. Potansiyeli yukarıya çıkarabilmen gerekli. Potansiyeli taşıyabilirsen yukarıya çok doğru bir adım gibi gözüküyor 20 yaşında. Ama genel anlamda ben Galatasaray taraftarının transferlerden çok memnun olmadığı kanaatindeyim. Ellerindeki oyuncuları Feghouli'si, Falcao'su, Cagney'sini piyasa fiyatlarında satıp daha farklı bir takım kurabilirlerdi. Dolayısıyla bence Galatasaray taraftarı çok memnun değil. Sen ne diyorsun?
Açıkçası Cicaldau hakkında benim de fazla bir fikrim yok. Daha önce izlemedim. Yani Roman Ligi'ni an be an takip etmiyoruz. Bu bir gerçek. Muhtemelen öncelikle Hagi'nin referansıyla transfer edilmiş gibi geliyor. Zaten Hagi'nin akademisinden çıkma bir oyuncu. Bununla ilgili hatta çeşitli tartışmalar da ortaya çıkmıştı. Hagi tavsiye ettiği için transfer edildi şeklinde. İzleyip görmemiz gerekiyor. Anladığım kadarıyla daha önceki yaptığı açıklamalara baktım abi. Diyor ki Andres Iniesta'ya örnek alıyorum. Tabii ki arada çok büyük bir kalite farkı var, yetenek farkı var ama idolüm Iniesta ve onun izlediği yoldan gitmek istiyorum şeklinde bir açıklaması vardı. Bu beni biraz etkiledi. Yani oyun görüşü açısından, oyuna bakış açısından bence Iniesta'yı idol olarak görmesi önemli bir şey. Sacha Boey konusunda dediğine katılıyorum. Yani çok büyük bir potansiyel olsa Rennes 1-1,5 milyon euro gibi bir meblağa bırakır mı? Soru işareti. Geçen sezonu Dijon'da kiralık geçirmişti. Patrick Van Aanholt'la ilgili ise ben biraz daha olumlu düşünüyorum açıkçası. Yani hani Alioski orijin bir sol bek değildi.
Sakatlık sorunu olmasa gayet iyi bir...
Galiba 2,5 milyon euro seviyesinde El Ahly'ye gitti.
Hı.
Diğer adaylara baktığımız zaman da Alex Moreno La Liga dışına hiç çıkmamış mesela. Kurzawa gelmek istemedi Türkiye'ye. Patrick Van Aanholt da yani Premier Lig'de yaklaşık 252 maçı çıktı yanılmıyorsam. Yıllardır Crystal Palace'ta Chelsea altyapısından çıkma bir oyuncu. Sanki orta açamıyor gibi. Biraz böyle orta kesmelerinde sorun var gibi.
<laughs> O zaman
Ama temposu güzel. Git gel yapabiliyor. Kısa pas olayında da bence fena değil. Ama biraz 3. bölgedeki oyun aklı ve oyunu o bakımdan 3. bölgeye servis etmesi bakımından biraz noksanları var gibi. Ama bizim seviyemizde bir gerçek. Yani ortadaki seviyemizi de kabul etmemiz gerekiyor. Yani
tarihin kurulmuş en iyi Galatasaray takımı değil.
her şeyin mükemmelini alamıyorsun.
Tarihin kurulmuş en iyi sezon başı itibariyle Galatasaray takımı değil. Neden? Para yok çünkü.
Bunun aksine yine
Cicaldau çıkıp tek başına değiştiremez oyunu.
Romanya'dan mesela Morutan için Galatasaray'ın 8 milyon euro artı bonuslar bir sonraki satıştan da pay teklif ettiği ileri sürülüyor mesela. Hani para yok diyoruz ya.
Ben bunu anlayamıyorum mesela.
Bunlar da diğer farklı haberler.
Şöyle bir sıkıntı var. Bu lig bir oyuncuyu değerlendirmiyor ki. O geçti artık. Yani hakikaten değer kazandıramıyorsun.
Bir okul değil burası.
Olmuyor, bakmıyor yani. Türkiye'den satın alma fiyatı var. Yani Türkiye'den alıyorsa çok büyük para vermiyor. Ama Morutan'ı al, başka bir Avrupa Ligi'ne koy. 8'e al, 28'e satma potansiyelini burada ne yaparsa yapsın bu pazara bakmıyorlar artık. Sorun Türk futbol yönetenlerin anlamadığı sorun bu zaten. Bakmıyor. Bu pazarı bit pazarı olarak görüyor. Balık pazarı olarak görüyor. Bakmıyor buraya.
Evet, bir okul olarak görmüyor değil mi abi?
Yani ışıldamıyor, birisi fırlamıyor, yukarıya çıkmıyor, okul olarak görmüyor. Pazarı kaybettik biz. Yani 8 milyon euro vererek bir oyuncuyu alıp onu 15 milyon euroya satacağın hayalini kurmak hayalperestlik bence.
Umarım yanılırım.
Mesela Borussia Dortmund.
Eğer öyle bir potansiyeli varsa neden Avrupa'dan büyük teklifler gelmiyor? İngilizler basar 10 milyon euro verirler, alırlar. Hadi bulunsun derler. Çünkü orada öyle bir zenginlik de var.
Evet.
O yüzden benim kafam almıyor bunu. Yine de bilmediğim için çok üzerine gitmiyorum. Bekleyip göreceğiz.
Borussia Dortmund Jadon Sancho'yu 85 milyon euroya Manchester United'a sattı. 32 milyon euroya Galatasaray'ın da rakibi olan PSV Eindhoven'dan Malen'i aldı. Borussia Dortmund 5 yıl önce de böyleydi, şimdi de böyle.
Delirdim ama.
Çünkü orası bir okul. Mesela Benfica bir okul. Ama hani Galatasaray özelinden gitmeyelim. Süper Lig'de böyle bir takım maalesef yok.
Bütün ülkeler, bütün Türk takımlarımız için geçerli bu. Yani düşünsene Ghezzal'la Rosier'in peşinde Türk futbolu. 1,5 aydır onu konuşuyoruz.
Evet, oraya da girmişken devam edelim abi istersen. Rosier ile Ghezzal'ın da transferi artık bitme aşamasında Beşiktaş'a. Beşiktaş hani transferleri yapıyor gibi gözüküyor ama aslında geçen sezonki kadrosunu korumaya çalışıyor. Yani bu yönden bakabilir miyiz olaya?
Bravo. Bence doğru söylüyorsun. Ama o kadro bile Şampiyonlar Ligi'nde çok fark yaratabilecek bir kadro değildi. Yani çok, çok başka bir yere gitti Avrupa futbolu. Teixeira'dan bahsediliyor. O gelmeli. Çok iyi bir forvet. Türkiye Ligi'nde forvet çözüyor işi ya. Özetle niye konuşuyoruz ki boş? İyi bir forvete ihtiyacım var. Yani Abubakar'dan sonra Beşiktaş geçen sene ne yaptı? Sıkıntı çekti. Çok problem yaşadı. İkinci forveti olsa erken şampiyon olurdu. O da sakatlandı. Çok büyük problem yaşadı. Elinde çok iyi forvetlere ihtiyacım var. Ama Rosier Türkiye'nin en iyi sağ oyuncusu.
Bence de.
Çok iyi, en iyi, açık ara çok önde bir oyuncu.
Ghezzal da öyle. Geçen sezonun Oscar'ı oydu.
Ghezzal da skora yönelik karakteri çok kuvvetli bir oyuncusu. Ama Avrupa'da Kantar'da ne tartar bu bilmiyorum ama iyi bir 10 numara çözümüne ihtiyacı olduğu kesin Beşiktaş'ın ve Abubakar'dan asla az kalmayacak bir tane forvet lazım. Yoksa kolay değil yani.
Yani Alex Teixeira'nın transferi şu an için çıkmazlı gözüküyor ama Beşiktaş bu transferi bitirebilirse tabela yapabilen 10 numaraya bence kavuşacak. Biz yıllarca Fenerbahçe forması altında Alex de Souza'yı böyle izlemiştik. Çok skorer bir oyuncuydu. Hem gol hem asist bakımından. Bence Teixeira da en azından tabela anlamında benzer katkıyı verebilir.
Çok erken yorumlar bunlar ama mesela Sörloth'u alan ligi şampiyon bitirir. Trabzon'la Fenerbahçe'nin ilgisinden bahsediyorlar. Tıkır tıkır gol atar. Bu ülkede gol atıyorsan bitiyor iş. Ben Fenerbahçe'nin kadrosunu daha çok umut var görüyorum. Yani hoca ile oyuncular arasındaki ilişkiyi bilmiyorum. Hani bir grup psikolojisi oluştu mu onu bilmiyorum ama her şey kendi oyuncuları kiralık değil. Bir forvete ihtiyaçları var. Mesela Sörloth'u koy oraya, Abubakar'ı koy oraya, atıyorum. Pıtır pıtır gol atan X bir oyuncuyu koy. Fenerbahçe tamam hazır. Tamam, bir iki eksikler var olabilir. Yani kanatla ilgili olarak takviyelere ihtiyaç duyulabilir. Her şey yolunda gözüküyor. Trabzonspor'daki kadroya bakıyorum. Her şey hoşuma gidiyor ama hazırlık maçlarında beni çok heyecanlandırmadı. İlla ki bir yere gelecektir. Yani özetle Sörloth'u alan şampiyon olur. Bunu bir arkadaşımla konuştum. Aynı düşüncedeyiz. Başka bir arkadaşımla konuştum.
Peki
Aynı düşüncedeyiz.
O zaman şöyle bir soru gelsin. Boupendza'yı alan şampiyon olur mu? Çünkü Fenerbahçe Boupendza'yı da istiyor.
Boupendza ile Sörloth'u alırlarsa ben sezon başı banko şampiyon. Ya bak şimdi bu şu he falanlık durumlar oluyor ya bize, şampiyon dedin olmadı. Yani Türk futbolunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa Fenerbahçe anlatmıyorum. Mesut gibi bir adam varsa takımda, İrfan gibi, öndeki iyi forvetle işi bitirirsin. Çünkü oturmuş takım. Hakikaten oturmuş. Şimdi Beşiktaş'ta doğru isimler yaptı. Salih bence çok önemli bir transfer. Çok ciddi bir transfer ama Beşiktaş'ın hala sol bek mevkii sıkıntılı. Yani N'Sakala'nın geçen sene yaptığı hatalar şampiyonluk heyecanı ve o zaferin arasında kayboldu. Rıdvan fiziksel olarak tam anlamıyla bir sol bek veya sol oyuncusu gibi durmuyor. Göbek, Vida her sene yaşlanıyor. Eski hızında değil. Wellington yani biraz geliştirdi kendini ama Şampiyonlar Ligi ayarında değil. Oraların da takviye edilmesi gerekiyor. Yani genel anlamda borç ve geçmişten elinizde kalmış oyunculardan dolayı hareket edemiyorsunuz. Başkanlara da bir şey diyemiyorum. Ama Fenerbahçe'nin durumu bence iyi. Ama Fenerbahçe'nin de uğraşmak zorunda olduğu milyonlarca insan var. Basını var. Sosyal medyadaki basını var. Medyadaki basını var. Herkes Fenerbahçe ne yaparsa yapsın beğenmiyor. Her şekilde Fenerbahçe'de olumsuzluk hava hakim. Buna bir dur demezlerse bitmez. Yani İrfan Kahveci ile Mesut Özil'den bahsediyoruz. Ha onlar oynayamazlarsa eyvallah. Sosa'dan bahsediyoruz, Gustavo'dan bahsediyoruz. Salah'dan, Altay'dan bahsediyoruz. Çok önemli futbolcular bu futbolcular.
Evet, Türkiye seviyesi için çok önemli isimler.
Kesinlikle. Çok önemli. Falcao'yu oynatamıyorsun. Cagney'i oynatamıyorsun. Mustafa Muhammed oynamıyor, oynatmıyor hoca.
Mesela Ozan Tufan.
Fark biraz da orada.
Abi söylediklerine katılıyorum. Gerçekten Fenerbahçe'nin kadrosu yani Süper Lig standartlarına göre oldukça iyi durumda.
Mersi.
Mesela Ozan Tufan'ın olası bir satışı hala konuşuluyor. Ama bütün sezon boyunca Ozan ilk 11'de der miyiz? Yani bence 11'de olacak ama garantisini veremiyorsun mesela. Fenerbahçe'de böyle bir bolluk da var açıkçası.
Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı Türk milli futbol takımının çuvallaması oldu. Eğer Türk milli takımı bir tur atlasa, biraz sükse yapsaydı Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da faydalanabilirdi bundan. Piyasa komple öldü. Bitti. Son piyasa yapacağımız hikayeyi de kaçırdık elimizden. Biraz milli takımın etiketinin düşük olmasının da sonucu bu durum. Akşam pazarına bakıyor kulüpler. Son dakikada ucuza düşürebilecekleri oyuncuyu ve son dakikada istedikleri fiyata satabilecekleri futbolcuyu hesaplayarak hareket ediyorlar. Kimse fodepar yapmıyor, fırlamıyor ön tarafa. Bu sağlıklı. Ben şunu rica ediyorum izleyen insanlardan. Lütfen takımınızla ilgili olarak baskı kurmayın, alın edin diye. Yok. Gerçekten yok. O eskiden de eskiden bir tane para babası geliyordu, basıyordu parayı, oyuncuyu alıyordu. En büyük Fener diyordun, en büyük Galatasaray. Artık yok. Bakıyorlar, <laughs> rakamlara bakıyor. Şimdi Fenerbahçe hangi limitine futbolcu alsın? Beşiktaş hangi limitine yıldızları yığsın? Galatasaray hangi parayı harcasın? Yok. Adana Demirspor bu işi nasıl yapıyor bilmiyorum. Son noktayı da öyle koyayım. Umarım başarılı olurlar.
Abicim ağzına sağlık.
Yani Akintola'yı da aldılar.
Stambouli geldi.
Stamboli, Akintola, Balotelli, vay vay vay.
Akintola, Balotelli, Castro, yani David Luiz'i bile konuştuk.
Castro ki beğenirim ben Castro'yu. David Luiz'di.
Umarım iyi olur.
Çok enteresan, cezbedici bir kadro kuruyorlar ama Türkiye'de böyle bir kadro kurulduğu zaman sonu soru işareti oluyor. Çünkü ortada net bir şekilde bir sistem yok. Geçmişten gelen bir kültür yok. İnşallah Adana Demir başarılı olur.
Samet Aybaba bu müthiş havalı takımı bir menemen kültürüyle bir araya getirirse Samet Aybaba'dan umutluyum. Ona da kolay gelsin çok. Adana'nın sıcağında.
Samet Hoca ılımlı güçtür, soft power'dır.
Hah, doğrusun sen söyledin, evet.
Belki de idare edecek.
Ağustos sıcağında Adana'da olacağız. Adana Demirspor Fenerbahçe maçı bence ligin açılışı için yüzük kaşı derler ya, pastanın üstündeki çilek derler ya, öyle bir maç. O zaman kaçıyorum.
Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık dış ses. Uğur Yapıcı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın da daha çok insana ulaşalım sayenizde. Beğenmezseniz de altına yorum yazın, düzeltmeye çalışalım. Saygılar.